Hastanın durumu çok kötü. Kritik. Kaybediyoruz. Neşter. Neşteri verin çabuk. Neşter.
Doktor abla bu var, neşter yok.
Neşter istiyorum. Bu ne falçata veriyorsun sen? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere doktor oluyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım ve çok korkuyorum arkadaşlar. Ben çok hazırım. Eğer siz de hazırsanız hemen başlayalım istiyorum. Arkadaşlar bugün hastane işleteceğiz. Gördüğünüz gibi bir şu an hastanemiz var. Ama daha yeni açıldığı için arkadaşlar garip garip hastalar gelebiliyor. Bu hastamızın neyi varmış abi?
Dişlerine bakacağız Yağmur bu hastamıza.
Dişi çürükmüş. Bakalım, ben diş doktoru değilim yalnız. Ben diş doktorluğu yapmıyorum.
Olsun, her şeye bakıyoruz.
Kusura bakmayın, ben cerrahım.
Yağmur diş doktorluğu yapmıyoruz.
Ay arkadaşlar ne takıyoruz?
Dişlerine L E D takıyoruz, L E D.
Tel mi? Led, ya tel takıyor ya, ne ledi ya arkadaşlar, benim de dişlerim telli.
<laughs>
O zaman buna da tel takıyoruz.
Tel taktık.
Dişlerini ince gibi diziyoruz arkadaşlar. Gayet başarılı oluyoruz ilk hastamızda. Bakalım daha başka hangi hastalarımız gelecek. Sıradaki hastamız geldi arkadaşlar. Sıradaki hastamıza hemen teşhis koyuyorum arkadaşlar.
Yağmur ış, ışınla boyunu uzatacağız.
Kısalık. Böyle bir şey var mı gerçekten?
Yok ama var.
<laughs>
Yani bizim hastanemizde her şey muhteşem.
Ay çok uzatma, tamam arkadaşlar.
Tamam.
Yine bir tane daha boyu kısa bir abimiz vardı. Sen yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi gidiyorsun abi.
Yağmur hepsinin boyunu uzatıyorum bak.
Evet gerçekten hepsi.
Bak perfect perfect. Uzat geç.
Çok güzel para kazanıyoruz arkadaşlar.
Uzat geç.
Bakalım şimdi hastamız, bizim çeşit çeşit hastamız var.
Para.
Bas bakalım abi. Amacımız da hastaneyi büyütmek arkadaşlar.
Aman tanrım. Ya Amerikan başkanı geldi.
Amerikan başkanı geldi.
Ben kalk abi istemiyorum.
İstemiyoruz biz.
Git.
Tedavi etmiyoruz. <laughs> Biz de yapamıyoruz.
Etmeyeceğim ben onu.
Bir tane ablamız geldi. Ne yapacakmış buna?
Pop diyor, dur bakın bilmiyorum ben. Ay yüzünde sivilce çıkmış. Sivilcelerine hemen tedavi.
Hemen hemen cilt bakım uzmanı oluyorum arkadaşlar.
Cilt bakımı yapıyoruz.
Şimdi sivilcelerini sıkacağız arkadaşlar.
Şimdi bu sivilcelerini bir şey söyleyeceğim de arkadaşlar siz sakın sıkmayın arkadaşlar sivilceleri.
En sevdiğim şey sivilcelerine dokunuyorsunuz. Hayır öyle yapılmıyor. Diğerini de ben yapmak istiyorum hemen.
Patlattım.
Arkadaşlar şu an çok dikkatli olmamız gerekiyor. Sıkıyorum, hazır mısınız? Ay yüzümüze patlasın. Patlattık diğerinde. Diğeri kan yalnız çukur kaldı. Tam tedavimiz işe yaramıyor <laughs> galiba.
Yağmur dur, tam bitmedi tedavi daha, bu yüz krem, cilt bakım kremi maskesi yapıyoruz.
Şimdi arkadaşlar krem sürücü. Ay maske yapıyoruz. Gerçekten o kadar güzel hastane ki hayatımda böyle bir hastane görmedim ben arkadaşlar. Doktorlukta çok iyi gidiyoruz.
Her şey mevcut abi. Her şey mevcut.
Şimdi soyacaksın onu.
Yavaşça.
Ay ben bu soymalı maskeleri bayılıyorum arkadaşlar.
Bak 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 nasıl soydum.
Sürekli videolarını izliyorum hatta.
Surata bak bak, gördün mü?
Bebek gibi suratı oldu arkadaşlar.
Simsiyah bebek.
Dadi dadi acil hasta geldi arkadaşlar. Şimdi ben devraldım hastayı. Bir tane amcamız diyor ki amcam ne genç gibi giymiş ama saçı başı da yaşlı. Ne yapacağız abi şimdi? İlaç yapacağız. İlaç yapma eczacı oldum şimdi de.
Evet ilaç yapacağız.
Şimdi bundan mı koyacağım? Ay ben kafama göre koyuyorum.
Yağmur sarı ilacı koy bak, sarıları sarının üzerine koyacak.
Ha arkadaşlar anladım, tamam, şu an bunları denkliyormuşuz ya.
Yağmur sarıları sarının.
Ben de dedim ki ne yapıyoruz böyle, yanlış adama ilacı verecektim. Yalnız ölecekti adam, neyse ki.
Yağmur adama bak, doğru düzgün ilaç.
Abicim doğru mu bu?
Doğru ilaç.
Doğruymuş, gerçekten doğru ilacı yaptık. Bakalım şimdi sıradaki hastamız neymiş? Geliyor geliyor. Daha diye polis gelmiş, polis arkadaşlar. Polis.
Biz polislere bakmıyoruz. Şey sigortaları karşılamıyor arkadaşlar. O yüzden polislere bakmıyoruz.
Arkadaşlar polislere bakamıyormuşuz.
Özel özel hastane bizimkisi arkadaşlar.
<laughs> Hastanede yeni bir güne başlıyoruz. Evet şimdi arkadaşlar zayıflama hastamız gelmiş. Zayıflatacağız değil mi? Şimdi abicim ben bir şey söyleyeyim.
Evet Yağmur. Lazerle zayıflama var arkadaşlar.
Ben bunu bas...
Acısız, kokusuz lazerle zayıflama.
<laughs> Basenleri biraz fazla Şişmiş. Sen ne yedin? Sen ne yedin? Çok mu abur cubur yedin? Hadi biraz zayıfla bakalım.
Yeter Yağmur, ne yaptın?
Çok iyi yaptım. Çubuk gibi yaptım adamı. Senin bu obeziteden çok şikayetçiyiz arkadaşlar. Basenler şişmiş.
Arkadaşlar çok böyle cipstir, çikolatadır falan bir şey yemeyin arkadaşlar.
Yiyorlar yiyorlar. Hamburgerleri yiyorlar.
Tamam, öyle hamburger hamburger yemeyin.
Fit fit. Aa, adamın ikizi geldi, gördün mü yalnız? Bir adam ikizi geldi şu an. Gerçekten deminki adamla aynı. Seni de zayıflattım abim. Hadi sen de git yolla bakalım.
Bir deri bir kemik kaldı bunlar.
Arkadaşlar kadın çocuğunu mu getirmiş, kocasını mı getirmiş, neyini getirmişse arkadaşlar bilmiyorum artık ama kolu çıkmış. Benim de küçükken kolum çıkmıştı, hatırlıyor musun abi?
Hatırlıyorum, evet.
Gerçekten çok kötü bir şey arkadaşlar. Hemen tedavi etmeyle başlayalım bakalım.
Tedavi edelim yavrum.
Ay şuna bak, ben bakamıyorum.
Bacak da gitmiş.
<laughs>
Bacak da gitmiş ama tanrım.
Çok kötü bir düzen.
Yavaş yapacağız Yağmur. Böyle bir anda olmaz o işler.
Gerçekten çok kötü. Tamam. Nasıl yapıldığını biliyor musun ki sen?
Evet ben biliyorum bak, buradan sabit tutuyorsun, tamam, omuzdan sabit tuttun.
Ben hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ben hiç bilmiyorum. Evet tuttun.
Aşağı doğru yavaş bak.
Hiç de öyle değilmiş abi. Ay, yerine oturtturuyoruz şu an arkadaşlar.
Bak yavaşça çektin. Çektin. Hop.
Doğru yaptık.
Oturtturdun.
Şimdi hemen bacağı da, şimdi bacak biraz uzun olduğu için daha zor olduğunu düşünüyorum.
Tamam, şimdi bacakta. Bu daha zor. Evet bak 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 nasıl içeri doğru.
Ama güzel yapıyorsun.
Bir dakika.
Hadi abi, ay çok kötü.
Evet çok.
Birden tak edecek mi arkadaşlar?
Bir daha bir tane bir tane.
Düzelteceğiz.
Evet.
Bunu da başardık.
Evet bak hop hemen o, oynamaya başladı arkadaşlar.
Gerçekten bak bak abo nasıl o dansa başlıyor, zıplıyor, oynuyor, tavşana dönüşüyor resmen arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Hemen iyileştirdik bunu da. Korona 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 geldi hastaneye.
Arkadaşlar bir dur ya, korona değil virüs diyor.
Maskem nerede? Maske, virüs virüs, ben takmak istiyorum maskemi.
Ya bir sakin olur musun? Tamam ben de iş arkadaşlar, merak etmeyin.
<laughs>
Arkadaşı bir hemen M R yaptıracağız.
İşte korona çıktı adam.
Ya semptomu o, dur bakalım dur bakalım ya.
Ne olacak şimdi? Nasıl semptomu arkadaşlar?
M R'dan geçireceğim bir ya, bir sakin ol.
Şu müşterilere bakar mısınız? Herkes hasta, yaygın korona diyorum ben.
Sağa çektik.
Şimdi ne yapıyoruz? Ha, bunda ne varmış abi?
Bakayım bu da olmaz.
Bu da olmaz.
Geç bakayım.
Bu da virüstü. Geç geç, sen de geç.
Hayır, virüsleri karantinaya alıyoruz arkadaşlar.
Kana öksürük varmış acaba?
Bu ne? Öksürük, semptom yok.
Yok ya belki. Aa, yok.
Olmaz hadi git.
Yok hadi git sen de.
İki kişiyi kara- aldık karantinaya.
Herkesi ayıkladık arkadaşlar. Onları da karantinaya attık. Yine hastamız geldi arkadaşlar. Hemen başlat arkadaşlar.
Röntgeni alacağız Yağmur. Bak kemik kırılmış.
Kemiği kırılmış.
Hemen başlattım Yağmur hemen.
Acaba neresi kırılmış? Başlat bakalım. Röntgene gidiyoruz arkadaşlar. Ben şimdi bir saniye hemen konuşmadan bir söylemek istiyorum. Tekerlekli sandalyede geldiğine göre demek ki bacağı kırılmış.
Nereden biliyorsun?
E çünkü yürüyemiyor. Tekerlekli sandalye gelmiş.
E tam bakalım bacağı mı kırılmış kırılmamış mı?
Ben gerçekten doktor için gör...
Hemen bakalım.
Doktor olmak için doğmuşum arkadaşlar.
Hemen röntgen cihazında evet bacağında bir, bir şey saplanmış gördüm.
Bak bacağına... Ay arkadaşlar bacağına bir şey saplanmış. Bileklik mi geçirmiş?
Anahtar girmiş.
<gasps> Bacakları kadının mahvolmuş.
Anahtar girmiş, bacaklar gidiyor. Ayaklar normal. Ayaklarda bir şey yok.
Ayaklarına bir şey, bir göğüslerine bakalım, bir chest'ine bakalım.
Ellerine bakalım. Ellerine bakalım. Ko- bu kolda tamam. Bir dakika. Bu ah, bak bu kolda da bir anahtar.
Yok bakın. Ah, anahtar ne? Ne işi var orada kızım anahtarın?
Göğüste bu ne? Göğüste bir şey unutmuş.
Arkadaşlar yüzüğünü yutmuş.
Bir şey yemiş.
Gerçekten bu kadın nasıl hayatta?
Yüzey.
Ben onu gerçekten çok merak ediyorum.
Oynamaya başladı. Çıktı yatağın üstünde oynamaya başladı Yağmur.
Çok iyi doktoruz o zaman.
Evet.
Çak. Şimdi böyle arkadaşlar hip hopçı değişik tipli bir tane abi geldi. Bunun tipi ne? Beyin nakli istiyor.
Ya kulaklık takıyor diye hip hopçı mı oldu şimdi?
Beyin nakli istiyor yalnız, fark ettin mi?
Hayır bir o diyor ki psikolojik diyor, psikoloji ya.
Beyin nakli istiyor. Ha, psikolojik Varmış arkadaşlar. Hemen çözelim.
Çok ağlıyormuş arkadaşlar. Çok üzgünmüş ve sürekli ağlıyormuş.
Ne yapacağız hemen? Beyninin içine gireceğiz ve oradaki kötü şeyleri hemen ayıklıyoruz.
Aman tanrım, beynin hiç çok acayip. Hayır, kötüleri değil Yağmur ya.
Kötü e ama çok kızgın. Adam bari kızgınlıkları alalım.
Bak Yağmur, hangisini isteyeceğin orada yazıyor.
Ha arkadaşlar ben hastaneye hastaneye batıracağım gerçekten.
Ya nasıl doktorsun sen ya? Hasta bakıcı olarak ben daha iyi oynuyorum arkadaşlar.
Bakayım arkadaşlar şöyle hani bakalım. Aa, bir tane üzgün buldum gerçekten. Şu köşelerden üzgünleri çıkarıyoruz ki arkadaşlar.
Bir tane de şurada üzgün var bak.
Nerede?
Şu işte, evet.
Şurada mı abi? Ay tamam, ay gördüm bir saniye. Çok adamın kafasını çok artık karısı mı şişiriyor?
Dağılmış çok artık, kim yaptı bilmiyorum.
Karısı mı şişiriyor? Çocukları mı şişiriyor?
Hemen orada bak, orada.
Hemen bunu da aldım arkadaşlar. Beş tane oldu.
Son bir tane kaldı. Çabuk ol Yağmur, hipnozdan çıkacak adam.
Ya ay. Ay nerede?
Çabuk olmalısın.
Nerede abi? Dur hele arıyorum. Yok ki hiçbir yerde.
Orada orada gördüm.
Ay nerede gördün mü?
Bak şurada işte.
Ay abi çok iyisin, tamam. Sen en iyi hemşiresin gerçekten.
Evet hadi.
Bana yardımcı oluyor abi. Git abicim git git artık kimseyi de dinleme.
Rahatladı arkadaşlar, hiç merak etmeyin.
Gerçekten rahatlattık. Şimdiki hastamız yine o amcamız geldi. Bu amcanın hiçbir şey bitmiyor arkadaşlar.
Ya bırak bunu, gönder gitsin ya.
Git ya git ya yeter artık.
Yeter, ikide bir geliyorsun. Bu ne kardeşim ya?
Böyle şey mi olur?
Allah Allah.
Aa yeni bir amca geldi yalnız. Bu bizden ilaç istiyor arkadaşlar. İlaç isteme. İlaç yapma konusunda çok iyi.
İlaç yapmayı öğrendin artık Yağmur.
Öğrendim öğrendim. Şimdi bir saniye. Öğrenememişim.
Onları boşa atacaksın.
Hemen boşa, tamam boşa.
Sarıları boşa at.
Öğrenememişim. Abim bana yardım ediyor arkadaşlar.
At.
Sarıları şöyle yapıyoruz.
Heh, kırmızıları kırmızının üzerine koy.
Sonra kırmızıları da böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Son bir kırmızı sarıyı da son sarının.
Sarıyı da buraya koyuyoruz.
Heh, haplar hazır. Tamam.
Haplar hazır. Hadi.
Kırmızı hap, sarı hap, hangisini seçeceksin? Ona göre mavi hap, kırmızı hap vardı.
Hemen abicim al iyileş. Şifa bizden sorulur arkadaşlar. Hemen geçiyoruz.
Yağmur gibi şey gibi <laughs> falcı bacı gibi şifa bizden sorulur ne ya?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten bakın ben doktorluk yapmadım ama çok zordu ya. Bu ne, sürekli hasta geliyor.
Arkadaşlar doktorlara saygımızı buradan iletiyoruz.
Zırt pırt pırt.
Gerçekten çok zor bir meslek doktorluk.
Gerçekten çok zor arkadaşlar ve benim bir teklifim var. Bu videoya on bin like gelirse ben gerçekten gel on bin az mı?
on biraz on biraz arkadaşlar. Bence yirmi bin like gelirse olsun.
Ya yirmi bin like mı?
Öyle kolay doktorluk yok. yirmi bin like gelirse
Arkadaşlar tamam, eğer yirmi bin like gelirse gerçekten gidip hastanede doktor olacağım.
bir gün boyunca doktor olacağız.
Hatta küçük bir spoiler vereyim mi?
Ver.
Seni ameliyat edeceğim.
Beni mi?
<laughs> Gerçekten arkadaşlar eğer yirmi bin like gelirse bu videoya gerçekten hastanede gidip doktor olup abimi de ameliyat ediyorum.
Ben, ben, yo, ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Hayır yirmi yirmi bin like istiyorum.
Hayır. Sen burada kal, ben gidiyorum.
yirmi bin like istiyorum.
Bana ne ya, ben gidiyorum.
<laughs> Abim korktuğu için kaçıyor arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.